Olamaz sıradaki renk mavi. Ne yapacağız biz? O, olamaz mavi rengi nereden bulacağız? Eyvah. Etrafta da mavi renk yok arkadaşlar. Ne yapacağız biz? Hayır. Baba suya atlayalım şu mavi renk. Doğru söylüyorsun oğlum. Çabuk suya atlayın. Çabuk suya atlayın. Gelin gelin gelin. gelin. Of birader ya. Pantolonumu yeri atmıştı. Pantolonum ıslandı. Tarık başlarım şimdi pantolonu oğlum. Ölmekten iyi mi yani? Ben sana yeni pantolon alırım. Merak etme. Ay aşkım ıslandık ya. Tamam bir şey olmaz suyun üstünde kalın üstünüz ıslanmadığı sürece bir şey olmaz hastalanmazsınız Aha yeni renk belirlendi yeni rengimiz yeşil çabuk çabuk çimene gelin Geldik aşkım Geldik babacım Gelin gelin oh be kurulandık be sonunda ya şu suda kalsak biraz daha var ya da zaten olacaktık Evet birader hastalanacağız Gelin abi gelin hemen yeşil renkken köye geri dönelim abi şu an köyün çok uzağındayız birazcık merkeze gidelim Tamam aşkım geliyoruz Oh be köyüm köyüm güzel köyüm. Durun sakın karşıya geçmeyin. Çimenden çıkamayız. Daha renk belirlenmedi. Bir şey diyeceğim. Başka renk basarsak ne olur? Tarık sana bunu anlatmama gerek yok. İstersen deneyebilirsin. Hadi bas bakalım. Yola bak ne oluyor? Aman Tarık sakın basma bak. Sakın öyle bir şey yapma. Evet daha Ölürsün. <laughs> Aa, renk kırmızı belirlendi. Nereden bulacağız kırmızı renkte bir yok? Olamaz. Aa, olamaz ölürsün nerede kırmızı? Aa, ben buldum ben buldum ben buldum. Ben beni takip etmeyin Bakın arkadaşlar kırmızı rengin üzerindeyim Bana hiçbir şey olmayacak Baba ben de kırmızı rengin üzerindeyim Oo, Hoş geldin oğlum Ben de kırmızı rengin üzerindeyim Tarık Allah'tan burada dört tane benzin pompası var tam da bizim için tasarlamışlar O oh be kardeşim şu an kendimi çok rahat hissediyorum Fazla rahat hissetme Tarık her an renk değişebilir kötü bir renk gelirse çok sıkıntıya gideriz Evet aşkım Aha ben çok zenginim şimdi arabama benzin dolduracağım Abi araba geldi Hey pompacı benzin doldursana Ne pompacısı be pompacı falan değilim ben pompacı yok hadi başka yere git Ne diyorsun sen Ha? Arkadaşlar renk turkuaz oldu. Ne? Turkuaz renkli bir şey bulmamız lazım. Turkuaz renginde. Oğlum nereden bulacağız turkuaz rengini? Pizzacı, pizzacı. Pizzacı çok uzak buradan. Aa, oh, şu araba turkuaz renginde. Ben atlıyorum bu arabanın üstüne. Gel o. Hey seni pompacı. Arabamın üstünden çabuk çık. Abi çıkamam kusura bakma abi. Biraz tutunayım abi. Yalvarıyorum abi. Ben de atlıyorum arkadaşlar. Yoksa öleceğim. Delirdiniz mi? Şimdi polis arıyorum. Gel oğlum Biz Tamam anne. Ne yapıyorsunuz? Delirdiniz delir mi siz? Yardım edin bana. Bak abi anlamıyorsun. Bak biz şu an challenge yapıyoruz abi. Bak turkuaz renk çıktı abi. Yalvarıyorum birazcık tutunalım abi. Bir 30 saniye izin versen ne olur abi. Evet abi ne olursun abi ne olursun. Sizi gidi serseriler. Çıkın gidin arabamdan. Çıkın. Milader blok nasıl bandiş? Tarık değişecek şimdi bekle değiştiği zaman söyleyeceğim. Çıkın şimdi karakola sürüyorum işiniz bitti. Eyvah harbiden karakola sürüyor Tarık. Şimdi inmeyin de göreyim ben sizi polis. Ah, tarık siyah renk siyah renk siyah renk mi tamam inelim tamam tamam herkes siyah renkte dursun bakın memur bey ben çok ünlü çok zengin bir insanım bu serseriler benim arabamın üstüne çıkıp benden para istediler yok öyle şey memur bey yalan söylüyor bunlar dilenci memur bey arabamı hedef aldı yani dilencisi mi be. memur bey bizde hiç dilenci tipi var mı Allah aşkına ben bu adamdan daha zenginim susun sus, tamam kardeşim sen de yoluna git yani olay olmuş bitmiş olmuş bitmiş beni ilgilendirme ben avukatımı tutup çok büyük bir dava açacağım Siz göreceksiniz oğlum Bitirdim işinizi Açıyorsan aç bir dava kardeşim be Allah Allah Neyse ben gidiyorum Görüşmek üzere Sizle mahkeme salonunda görüşeceğiz Allah Allah mahkeme salonunda görüşecekmişmişmişiz de Sen onu benim külahıma anlat Hadi çocuklar siz de gidin olay çıkartmayın burada. Ama memur bey biz gidiyoruz. Aman bak dikkatli yürüyün. Tarık örümcek kız örümce çocuk sakın siyahtan ayrılmayın. Tamam aşkım ayrılmıyoruz. Evet baba ayrılmıyoruz. İyi güzel siyahtan çıkamayız. Böyle yolda araba gibi gideceğiz. Kendimi şu anda Lamborghini gibi hissediyorum. Tarık senden Lamborghini değil olsa olsa Şahin olur kardeşim. <laughs> Çok komik. Aşkım Hiçbir şey olmaz merak etmeyin. Sarı renk geldi. Sarı renk mi? Baba. Sarı renk nerede? Nereden bulacağız? Hayır olamaz sarı renk yok. Çabuk koş. Koşun arkadaşlar koşun. Öleceğiz lan. Sarı renk nereden bulacağız şimdi? Koşun. Şurada altın bloğu var. Altın bloğunu görüyor musunuz? Sarı bunlar bankanın altın blokları. Üstüne çıktım tamamdır sor kurdulu bir tanesi. Bakın arkadaşlar sarı renkli altın bloğu şu anda güvendeyim. Ben de güvendeyim. Ha? Tarık, sen nereden geldin? Geldim işte. Örümcek çocuk ve örümcek kız nerede peki? Bilmiyorum onlar arkada kaldı. Hayır olamaz arkadaşlar. Sanırım sarı renkli bir şey bulamadılar. Ne yapacağız şimdi? Kesin ölmüşlerdir biliyor musun? Bence de kardeşim çok kötü. Keşke onları bırakmasaydım. Yapacak bir şey yok Tarık. Zaten iki tane altın bloğu vardı. Nereye sığdıracağız? Evet doğru söylüyorsun. Of arkadaşlar ya. Acaba örümcek kız ve örümcek çocuğa ne oldu? Ha? Siz de kimsiniz? Abi, abi kötü bir amacımız yok. Abi sakin ol. Abi sakin ol. Yoksa altınları mı çalmaya çalıştınız? Bunlar bankanın altınları. Bankanın altınları mı? Abi biz şey neden burada biliyor musun? Abi biz altın bloğunu çok Ateş aldı bile üzerinden yoksa sizi vururum he. Abi çıkamayız bak anlamıyorsun bizim altın bloğuyla bir husumetimiz var. Üçten geriye sayıyorum. Üç, iki. Tarık vurulacağız. Evet vurulacağız. Bir, benden günah gitti. Yürü Tarık çabuk gel çabuk gel. Gel buraya. Aa bana vuracak ateş ediyor. Biliyorum biliyorum koş koş kanka koş zıpla zıpla kanka zıpla kanka peşimizde adam. Korkma korkma kanka kaçtık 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 merak etme <laughs> Arkadaşlar Arkadaşlar Şuna halimize bakın şu halimize bakın <laughs> Birader Çok yoruldum Yok Tarık sence ben hiç yorulmadım Oğlum biz şimdi Bankos mu soymuş olduk Evet Tarık teknik olarak banko soymuş olduk Şu an biz teknik olarak teknik anlamda Banko soyguncusuyuz Eyvah polisler bizi yakalıyor herkes mi Tarık bir şey olmaz ben konuşurum polislerle ya önemli bir durum yani kardeşim ya Ayar bu blok dışında maç gibi bloğa basarsak ölürüz Acaba örümcek kıza mı örümcek çocuğa ne oldu çok merak ediyorum İnşallah yaşıyorlardır Tarık inşallah yaşıyorlardır ya acaba ne oldu gerçekten Ha Var ya Tarık'la biz de sizi öldük zannettik ya. Aferin ama çok güzel bulmuşsunuz. Kardeşim tanıyor musun? Evet evet tanıyorum. Şu Şuradaki benim eşim yanımdaki de benim çocuğum. Kardeşim bir şey soracağım. Sizin ailede bir sıkıntı var mı? Ne tarz bir sıkıntı? Yani e, akıldan bir sıkıntı yoktur herhalde. Akıldan bir sıkıntı mı? Ne diyorsun sen taksici? Ne demeye çalışıyorsun? Abicim 40 yıldır taksicilik yapıyorum. İlk defa tavanda yolcu taşıdım yani. Ha Ya bizimkilerin alerjisi var biliyorsun bir de virüs, virüs falan oldu ya yani böyle tavanda gitmeyi tercih ediyorlar. Koltuklara çok oturmuyorlar. Yani sosyal mesafe. Ha, anladım desene. Sen niye altın bloğun üzerindesin? Ben mi? Ee, abi şey ben ben hambalım. Ben bunları bankaya taşıyorum. Hey Allah'ım ya Rabbim. Neyse verin parın paramı. Gidiyorum ben. delirmişsiniz siz. Ne kadar abi? 5 altın. Bu arada arkadaşlar yeşil renk oldu. Hepiniz yeşil renge gidin. Ben parayı ödüyorum. Ne? Evet çabuk yeşil renk oldu gidin. Ne oldu? Ha demedim abi 1 2 3 4 5. Tamam hadi senin arabadan gidiyorum ben. Görüşürüz reis yolda altın bloğu var dikkat et. Aaa çarptım altın bloğuna. Ben dikkat et dedim ama abi, abi ama yani sen dikkat etmedin o altın bloğuna. Baba bak nasıl kurtulduk. Ben var ya siz öldünüz zannettim helal olsun size. Evet aşkım şansımıza yolda taksi geldi biz de tavanına bindik. <laughs> Taksici çok şaşırmıştır. <laughs> Neyse arkadaşlar oyunu ciddiye almalıyız. Bakın yeşil renk geldi. Bir daha yine kötü bir renk gelebilir. Bak bilginiz olsun. Ellerinizi havaya kaldırın. Olamaz polis. Ellerinizi havaya kaldırın. Tutuklusunuz. Biz ne yaptık abi? Çünkü banka soymuşsunuz. Abi ne bankası? Biz banka falan soymadık ya. Hata yapıyorsunuz. İşte soyalar bunlar. İşte bunlar memur bey bunlar. Hangisi soydu? Şu ikisi soydu. Hangi ikisi? Ee, T -T Tarık da ben mi? Evet. Eyvah Tarık gördün mü yakaladılar bizi. Eyvah ne yapacağız ben hapse girmek istemiyorum. Yapacak bir şey yok büyük ihtimalle hapse gireceğiz. Aslım ne yaptınız? Bir şey yapmadık. Ee... Tarık bir sonraki rengimiz pembe rengi. Biz şu an hangi bloğun üzerindeyiz? Biz şu anda grey bloğun üzerindeyiz. Peki burada pembe renkte bir şey var mı? Ee, ne anlama geliyor Tarık biliyor musun? Ne anlama geliyor? <laughs>